Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum ki keyifler yerindedir. Ee, resmen artık Fed'in haftasına başladık ve geliyor. yirmi altı yirmi yedi Temmuz yarın ve ondan sonraki gün artık toplantı gerçekleşecek. Dün akşam kripto anlamında önemli bir kapanış gerçekleşti. Güzel bir kapanış olmuştu ama sonrasında bir anda bin altı yüz altmış dört dolardan özellikle Ethereum cephesine daha sert bir düşüş olduğu için bin beş yüzün altına kadar bin dört yüz doksan dokuzdan geriletildi. bin beş yüz önemli bir psikolojik eşik. O yüzden o psikolojik eşiğin altına bir anda indirilmesi çok mantıklıydı. Ben dediğim gibi şu anda böyle şey delisi oldum. Hani kısa vadeli trade delisi oldum ve bu kesinlikle çok yanlış. Hani çünkü biliyorum ki bir aralığa oturdu. Yukarıda bir aralık var, aşağıda bir sekme noktası var ve ortadaki E Q dediğimiz yeri aştığı sürece gel git yapacaktı. Ve bin altı yüz altmış dört ile bin dört yüz seksen dört arası böyle bir şeydi. Ve gerçekten e, her türlü insanı cezbedecek bir yerde. Ben bin üç yüz elliden, bin dört yüz elliden ve bin beş yüz seviyelerinden sattıktan sonra yaklaşık altı kere al sat yaptım. Ama dediğim gibi bu on beş dakikalık, beş dakikalık trade'ler inanın uzak durulması gereken yerler. Çünkü yüklü giriyorsunuz, sonra çıkarken de belli şeyleri kaybedebilirsiniz. O yüzden hani özellikle bu haftaya normal bir yatırımcı için nakitte beklemek biraz daha mantıklı olabilir. Şu anda piyasalara baktığınız zaman piyasalarda birazcık ağız değişikliği olmaya başladı. Ağız değişiklikleri çok önemli. Dikkat etmemiz gereken bir yerdeyiz. Gelişmekte olan piyasalar önemli hale geldi. Çok iyi fırsatlar olduğuna dair raporlar açıklanmaya başladı. Bitcoin özelinde dip formasyonu, özellikle bit kripto native olanların anlayacağı gibi madenciler, piyasadaki U S D C artı U S D T stabil coinlerin kısmı, Biden tarafından gelen bu hafta çarşambaya kadar bir açıklamanın geleceği, belki de Powell'ın toplantısından sonrasında onun yapacağı açıklamalar artısına bir de kripto paralarla ilgili bir stabil coinlere dair bir e, regülasyonun geldiğini açıklanması gibi konular var. Bir dip formasyonu var ve genelde de bu dip formasyonları olduğunda piyasalar gözünü gelişmekte olan piyasalara doğru çevirir. Eee Ay lütfen yani Yıldız Hanım lütfen ben ya da Yıldız Karaca kırk sekiz ya lütfen e, orada ne demek istedim şu, şu dipnotu şöyle söyleyeyim gerçekten burası ben burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Tesadüfen yorumlar var hani Bitcoin Ethereum'la ilgili bilmem ne bir şey şey yapalım diye. Ya gözünüzü seveyim bu saçmalıkları artık çekin, tamam mı?
Ee, ya gerçekten saçmalık. Nasıl okumak istiyorsanız, nasıl anlamak istiyorsanız ona göre yorun. Net. Benim vicdanım o kadar rahat ki o insanların bana yaptığı muameleyi ben biliyorum. O yüzden saçma sapan eğer duyar kasacaksanız defolun gidin, başka yerde duyarınızı kasın. İstediğiniz kadar alınabilirsiniz. Takipçilerinize gerizekalı mı diyorsunuz diye senaryo yaratmaya çalışıyorsunuz. Dinlemeden, etmeden eğer ki laf sokmak üzerine bir takipçiyimseniz defolun gidin. Gerçekten hiç umurumda değil. Gerçekten bu duyar kasan, bu saçma sapan. Ben de altınla dolarla ilgili falan bir şey soruyorlar zannettim ya. Gerçekten saçmalıksınız. Burada insanların bilgi alma isteğini baltalayan salak salak insan. Hayır, gerçekten bunlar gerçekten terbiyesiz. Biliyorum şey bölünmesin istiyorum ama bunlar terbiyesiz. Bunlar terbiyesiz. Benim yeğenim biri muhteşem. Öyle mi? O zaman normal bir dükkana girildiğinde yarım saat bekledikten sonra yüz yirmi saniye erken istedim ki parayla ilgili hiçbir şey olmamışken rica ediyorum çocuk burada. İyi niyet, insanlık, anladınız mı? İyi niyet, insanlıktan dolayı bir şey rica ettikten sonra Bodrum bizim, sizin değil hepimizin diye beni direkt görgüsüz kombinine atılması, bana güvenliğin çağrılmasıyla güvenlik, güvenliği o zaman çağırmak zorundayız diye garip garip tehditlerle, blöflerle sindirme çabalarından sonra yeğeninize selam söyleyin. Hiç umurumda değil. Zaten onlarla ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Siz de yeğeniniz olduğu çok mantıklı. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz de onun gibi ön yargılı ve insanları yaftalamaya çalışan ve aslında ön yargılarının kölesi olmuş insanlarsınız. O yüzden bir insan yapmadığı şeyi üzerine alınmaz. Eğer siz kendinizi gerizekalı olarak konumlandırmıyor olsanız o aradaki gerizekalıyı üzerinize alınmazsınız. Şimdi defolun gidin benim yayınımdan. Burada insanlar var gerçekten e, yorum almak isteyenler. O yüzden e, güle güle ve bana şunu yapan da eminim o da sizsinizdir. E, şey ünlü olduğunuz için iki dakika erken açılması istiyorsunuz. Hayır, yarım saat bekledikten sonrası çocuk artık mızmızlandığı için yüz saniye erken açılmasını istedim. Bu benim hatamsa bu ünlü olmak veya bilinmek ve üç beş tane YouTube videosu çekiyoruz diye değil. Bu bir insanlık namına bu kadar. Şimdi alın o gerizekalı yeğeninizi de ve defolun benim yayınımdan. Bir daha da asla gelmeyin. Özel çıktığım zaman da sizi bloklayacağım. Çünkü siz gerçekten insanların bilgi alma isteğine saygı duymayan rezalet tiplersiniz. Yeğeninize size başarılar diliyorum. Arkadaşlar biz bir D N R'da bir problem yaşadık. Hanımefendi e, dinlemeden etmeden beni yaftalamayacak, beni görgüsüze, kendi çapında görgüsüze çekmeye çalışan e, hanımefendi şeyiymiş. E, dediğim gibi hiç önemli değil.
Ben YouTube, ben yorumlara dinlemeden eğer sırf yorum yapmış olmak için yapan herkesi blokluyorum ve kimseyi umursamıyorum. Çünkü gerçekten ben ne yaşadığımı biliyorum. Ben nasıl bir tavırla yaklaştığımı biliyorum. O kadar, o kadar siz büyük saygısın. Bak devam ediyor. Yıldız Karaca kırk sekiz. Lütfen arkadaşlar spamleyelim şu teyzemizi. Çünkü gerçekten kaşınıyor ve e, siz daha da şeysiniz. E, siz daha da garipsiniz ama sizinle ağız dalaşına girmeyeceğim. Çünkü orada bana güvenliği çağıracağız diye blöf atan hangisi veya bana şunu yapamazsın diyen lütfen gerçekten hala yazıyor manyak, bak ne kadar doğru Ayşegül yazıyor çünkü kuduruyor. Çünkü karşısındaki insanın hayatına gıpta ettiği için sadece onu alaşağı ederek bir yerlere getirmeye çalışıyor. O yüzden defolun gidin Yıldız Hanım. İstediğinizi de yapabilirsiniz. İstediğinizi de yapabilirsiniz. İstediğinizi de diyebilirsiniz. Benim içim o kadar rahat ki yaşadıklarımla ilgili ve ben gerçekten iyi bir insanım. İnsanların iyiliğini istiyorum. Hiç kimsenin üç kuruşunda beş kuruşunda benim bir şeyim yok. Ee, görgüsüz kesinlikle değilim. Çünkü ben gerçekten dikkat ediyorum. Ee, bak bir de beni tanıyormuş. Aa, bir de beni tanıyormuş. Ah canım, bravo sana. Bir de beni tanıyormuş. Ee, bu arkadaşlar şeyi bilen var mı? Ee, ne iş yaptığınızı bilmiyorum. Ha ama ama bilmiyor. Ha okey tamam. Ee, arkadaşlar bu e, garip insanlar konuşurken e, nasıl bloklanıyor ya? Şuna bir spam atın, defolsun gitsin yayınımızdan diyorum ve bitiyor bu kadar. Aralık seviyesinde dediğim gibi bu dönemde e, gerçekten çok fazla alsat yapılmasını önermiyorum. Özellikle az bir meblağla. Çünkü gerçekten e, çok tehlikeli yerlerde beş dakikalık on beş dakikalık trade'ler bu bir. İkincisi şöyle bir durum var ki e, bu yorumları kapatacağım. Bu e, saçma sapan teyzenin bir kere daha yorumunu görürsem sinirim bozulacak ve ben burada aslında amacımdan saptım ama artık saçma sapan şeyler. Bazen diyorsunuz ki bir kişiye umursamayın. Bu insanlara haddini bildirmek lazım. Çünkü sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Orada burada hakkınızda garip garip konuşuyorlar. Ben böyle bir olay daha yaşadım. Nereden biliyorum? Biz bir kere bir Yeşilköy'de bir kafeye gittik ve bir çocuk restoranın yanında top sektiriyordu. Ve biz gayet normal bir şekilde dedik ki oğlum başka yerde sektirir misin dedik. Çünkü orası normal bir yol ve dedik hani annem babam buradaysa onlara da söyleyeyim dedik. Kibarca söyledik. Daha sonrasında o çocuğun annesi bizim masamıza geldi ve benim çocuğuma piç demişsiniz dedi. Ve bizim hakkımıza şikayette bulundu. Daha sonrasında ortaya çıktı ki güvenlik kameraları, garsonlar, şahitler benim bırakın piç demeyi herhangi bir küfür bile etmediğim çıktı ortaya. Ama bu konu kulaktan kulağa gitti. Bunun doğrusunu bilmeme rağmen. Babası benim hakkımda bir profil resmi açtı ve dedi ki bu kız C N N Türk'te çalışıyor. E, parklara gidiyor. Parklardaki çocuklara orospu çocuğu diyor dedi.
Sonrasında biz lokasyondan, konumdan, oranın bir çocuk parkı olmadığını, güvenlik kameralarından benim hiçbir Allah'ın kuluna, hiçbir çocuğa aman yarabbi orospu çocuğu demediğimi, piç de demediğimi kanıtladık. Ve dava düştü ve onlar bizim istediğimiz tazminat ödememek için uzlaşmaya gittiler. O yüzden ben bu gibi açıklamaları yapma taraftarıyım. Çünkü üç tane YouTube videosuna iki üç tane tanıyan oldu diye götü kalkacak bir insan birincisi değilim, bu bir. İkincisi, her zaman bir şeylere yardımcı olacağım ama böyle hakkımın yenmesine, abuk subuk hakkımda iftira atılmasına inanılmaz karşıyım. Benim bu sessiz kalmam dolayısıyla C N N Türk'te çalışırken de benim üzerime binlerce iftira kaldı. Dövdürmediğim insanları dövdürmüşüm gibi, söylemediğim lafları söylemişim gibi. O nedenle ben artık açıklamalarda bulunuyorum. Ve artık bu gibi hadsiz, beni topluluk ortasında veya takipçim veya sevenlerim arasında veya insanlar arasında kötü duruma düşürmeye çalışan insanları da polise şikayet ediyorum. Hiç ilgilenmiyorum. Ben ifademi veriyorum ve kenara çekiliyorum. Çünkü bu insanlar sinirlerini, kinlerini başkalarından almaya meyilliler. Ben bir çocuk sahibi olarak hayatım boyunca hiçbir Allah'ın kulunun çocuğuna orospu çocuğu diyecek bir insan değilim. Ben normal sokakta da bunu diyecek bir insan değilim. O yüzden bu gibi saçma sapan, yani bu, bu ayrı bir şey, bu ikisi ayrı bir şey ama tamamen aynı özelinde. Dinlemedikleri, görmedikleri, kulaktan kulağa duyulmuş, sırf duyar kasmak adına, duyar kasarken bu arada birisi yardıma ihtiyacı olur, kafalarını çevirirler. Birisinin bir şeye ihtiyacı olur, duymamazlığa gelirler. Onların hepsini ben yaparım, yardımcı olmaya çalışırım. Hatta biz üst kat komşumuza bile hayatımızda görmediğimiz insanlara dahi yardımcı olabilmek için o kadar uğraştık. İnsanların başına dev bir dram gelmiş ve biz gene de çekinmedik, etmedik. Hayatımızda hiç tanımadığımız insanlara destek olmaya çalıştık. Beni takip edenler varsa gayet biliyorlardı. Bizim üst kat komşumuz korkunç bir şekilde öldü ve biz aşağıdan sesleri duyup evine koştuk. Kocasını, annesini, çocuklarını, her şeyini üstlendik. Çünkü bizim insanlık görevimiz. Ben insan olarak yaşıyorum. Siz hayvan olarak yaşıyor olabilirsiniz. Bu gibi şeylere önemsemeyen ve bu gibi kulaktan duyan şeylerle insanların itibarını zedelemeye çalışan insanlar. O yüzden benim hiçbir şeyim yok. Şimdi dönelim mi? Dediğim gibi Aralık'ta F E D toplantısının olduğu haftada birkaç tane önemli veri var dikkat etmemiz gereken. Kafanızı şişirdim, kusura bakmayın ama siz artık benim böyle ailem gibi oldunuz, böyle dert arkadaşım gibi oldunuz. Sinirlendiğim zaman böyle buradaki iki yüz üç yüz kişiye sürekli derdimi kusuyorum. Hani ama gerçekten sizleri çok seviyorum ve artık böyle hoşuma da gidiyor. Ee, eşim diyor ki senin diyor böyle yüzlerce psikoloğun var diyor. Açıyorsun onlara anlatıyorsun diyor. Şimdi o zaman ben de siz bu yayını açtınız, ben de size e, bilgi vermek üzerine notlarıma bakarak devam edeyim. Şimdi Aralıkta sıkışmış bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Aralıkta sıkışmış bir Ethereum'dan bahsediyoruz. bin üç yüz elli bin dört yüz seviyelerden. Şimdi grafiğe baktığınız zaman yukarıda bir e, deviyasyon değil mi, bir kayma kısmı var. Yani belli bir aralığın dışına çıktığında genelde o manipülatif olur deriz buna. Aşağıda olduğunda da akümülatif olarak, yani bir yer arayışında olur. Eğer ki bir destek direnç değişimi olmadıysa genel olarak yukarıya çıktığı, yani bir bin altı yüz kırk altıdan mesela sekiyor, bin altı yüz altmış dört oldu. bin altı yüz kırk altı ile bin altı yüz altmış dört aralığı aslında yapay bir aralık. O yüzden orada çok fazla kalamaz. O bir manipülatif, insanlara gel gel denilen yeni insanların yeni işlemlerin açılmasını destekleyecek bir yer. Ve sonrasında sert bir düşüşle akümülasyon aşağıdaki bu sefer de direncin altın, desteğin altındaki yere gider. Bu genelde böyle çalışır. Ethereum grafiğini biraz sonra da paylaşırım. Göreceksiniz ki aynı yerlerde böyle şeyler var. O nedenle bu gibi aralıklarda eğer ki çok bir profesyonel değilseniz dışarıda beklemek, nakitte beklemek mantıklı. Birincisi, Fed'in toplantısında dışarıda beklemek, nakitte beklemek zaten mantıklı. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Janet Yellen'dan bir haber geldi. Dedi ki resesyona dair, duraklamaya dair pek fazla bir şey görmedim dedi. Bu demek oluyor ki bu insanlar iki senaryoyu aktive edebilirler. Birincisi, biraz önce söylediğim gibi bu tartışmadan sonra o hanımefendi girip delirmeden ben önce. Birincisi, gelişmekte olan piyasalara ilgi arttı. Bu da demek olur ki riskli varlıklara doğru bir yönelim olabilir. Riskli varlıklara yönelim demek de Bitcoin ve Ethereum'u da tekrardan yürümesi anlamına gelir. Ben yukarıdaki bar olarak bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz elli, bin altı yüz elli aralığının gidilebilecek bir yer olduğunu düşündüğüm için ufak ufak oralara emirler koydum. Ama dediğim gibi dehşet tedirgin trade yapıyorum. Çünkü sonuçta bin beş yüz seviyesi çok önemli. Ve ben bin beş yüze emir koymuştum. İşte ondan sonrasında tedirgin kaldım ve bin dört yüz doksan dokuzdan çeviren. Bu demek olur ki bu gibi dönemlerde piyasaların özellikle büyütmeye, kötü olayları büyütmeye destekli olduğu yerlerde bu önemli psikolojik eşiklerin bir dolar iki dolar üzeri veya bir dolar iki dolar altından çevirme evirme yapabilirler. Çünkü sonuçta burada uzun bir süreden sonra ilk defa bir trilyon doların üzerinde bir total market cap var. Peki Amerika'nın iki senaryosunu destekçi olan şey ne? Amerika'nın elli baz puan arttırım yapacağını düşünen de var, yetmiş beş yüz yapacak olanı da. yüze çok fazla yanaşacaklarını bu gibi bir senaryoda görmüyorum. Çünkü ama şöyle de bir durum var. Resesyon yok demeleri ellidense yetmiş beşe daha yakın olduklarını gösteriyor. yetmiş beş yaptıkları zaman özellikle şimdi yüz çok ciddi bir anda fiyatlandı. Burada iki evreli konuşmak zorundayız. Çünkü bu dönemde size kesin net bir şey söyleyebilecek kimse yok. Ama tahıl koridoru tam e, toparlanmışken iki tane ateşin arasında kalacağımız belli. Tam tahıl koridoru tamamlanmışken Odessa limanına Rusların vurduğu ortaya çıktı. Kremlin'den açıklama geldi. Dediler ki biz dediler e, tahılların geleceği yeri vurmadık dediler.
Ardından Avrupa Merkez Bankası, Rus, Kremlin aynı zamanda dedi ki Rusya Avrupa'ya gaz akımını kesmekle pek fazla ilgilenmiyor, umurunda değil dedi. Çünkü Rusya ne olursa olsun bu gibi bir dönemde Ukrayna ile savaşı devam ederken ve tekrar Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği pandemisini, yani herhangi bir pandemi, Covid olur, A olur, B olur, bu pandemiyi desteklemişken şu anda işlerin resesyona girse de girmese de Amerika'nın kendini korumak için bir faiz arttırma ihtimalini öne çıkarırken Avrupa'nın kendi içinde krizlerin biraz daha hareketleneceğini gösteriyor. Avrupa Merkez Bankası'nın isimlerinden bir tanesi demiş ki işte fa- yüksek faiz artışı durdu. Hemen adamın laflarını sanki bir sonraki Eylül toplantısında yirmi beş baz puanlık beklentileriyle paralel böyle az bir faiz artırımı yapılacağı yönelince hemen adam çıktı dedi ki faiz arttırımı bitti demek kademeli artış demek, yavaş artış anlamına gelmiyor. Bu dönemde merkez bankalarının yavaş faiz arttırma gibi bir alternatifi yok. Avrupa Merkez Avrupa Merkez Bankası elli ile yetmiş beş arasında seçim yaparken Amerikan Merkez Bankası için seçim yapılacak yer yetmiş beşe yüz ama elli değil, yetmiş beşe yüz. Çünkü eğer elli yaparlarsa o zaman Eylül Ekim gibi hem işsizlik hem istihdam bilmem ne bunların hepsinde özellikle enflasyon ayağında çok fazla rekorlar on on birli seviyeleri göreceklerini görüyor. Resesyon ihtimali de yok denmesi yetmiş beşten yüze birazcık daha yakın olabileceklerini, Fed'in faizleri hızlı arttırarak enflasyonun kafasına vurma ihtimali yetmiş beşe yüz arası, yani elli ile yetmiş beş arasından çıktık, yetmiş beşe yüz arasında ikisinden bir tanesini çıkartacağı gösteriyor. yetmiş beş olursa gene kripto paralardaki satış devam edecektir ama çok fazla olmaz. yüz olursa da ufak bir on on beş dolarlık düşüşten sonra tekrar yükseliş başlayabilir. Çünkü burada böyle büyütme, işleri kötüleştirme konusu var. Aynı zamanda Amerika'da Biden'ın tekrar işte Covid olması bilmem ne, işte ben kanserliyim falan gibi böyle deli saçması şeyleri söylemesinden net dolayı zaten Kasım ayındaki seçimlere kadar çok ciddi bir türbülans içinde olunduğu biliniyor. Bunlar peki bizi nasıl etkileyecek derseniz, şimdi baktığımızda altın Fed'i bekliyor. Altının artmasının nedeni savaşın tekrardan alevleniyor olması. bin yedi yüz kırk beşin üzerine çıkarsa bir sonraki gideceği yer bin yedi yüz yetmiş beş. Dolar peki ne oluyor? Dolar endeksinde bir gerileme vardı ve Fed Fund Rates'te özellikle bir rahatlama vardı. Ama şimdi tekrardan tırmanış başlayabilir. Çünkü Fed'in faiz toplu arttırımının haricinde Powell'ın söyleyeceği şeyler önemli. Bu hafta içerisinde dikkat etmemiz gereken stabil coinlerle ilgili bir regülasyon gelecek mi? Fed faizi yetmiş beş mi yüz mü arttıracak? Dolar endeksine dikkat edeceğiz. Dolar endeksi bu hafta içerisinde gelecek olan haberlerle ve tekrar savaşın artması nedeniyle yukarıya çıkabilir. Biliyorsunuz Biden Suudi Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan'dan üretimi arttırmasını ve böylelikle petrol fiyatlarını aşağı çekmeye çalışıyor. doksan sekiz dolarda bir destek vardı. doksan sekiz dolardan petrol desteğini aldı ve sıçradı.
Neden peki emtialar yukarı doğru sıçrıyor derseniz, savaş ortamından dolayı buğday ve tahıllarla başlayan bu tahıllar nereye gidecek? Metallere, tahıllara ve enerji fiyatlarına. Şu anda üçü de harekete geçtiler. Peki neler düşecek? Sağlık, lojistik ve e, ve e, servis şeyleri. Çünkü bir tarafta pandemi, bir tarafta savaş, bir tarafta da ekonomik kriz varken çok fazla bir hareket beklemek saçmalık olur. O nedenle şu anda çarklar tamamen döndüğü için, lafça döndüğü için tekrardan bir yüksek faiz arttırması, yetmiş beş yüz demek istiyorum, yüksek dediğim o. Avrupa Merkez Bankası tekrar Eylül ayında asıl sıkıntı başlamış olacak. Çünkü Ağustos ayındaki merge, işte Ethereum konusu. Bu arada da şuna dikkat edin lütfen. Ethereum veya herhangi bir herhangi bir kripto paranın çok pohpohlanan bir güncellemesi var ise o güncellemeye kadar para fiyatı artar, o güncellemeden sonra piu, çakarlar aşağı. Çünkü her şey beklenti. Siz nasıl piyasa dolar artacak mı, dolar artacak mı? Dolar bizde iki bin yirmi iki zirvesini zorlarken bu hafta içerisinde F E D faiz toplantısından çıkacak olan ve Powell'ın açıklamalarıyla on sekiz on on sekiz kırk arasında mutlaka gelecek. Şu dönemde merkez bankalarının hafif faiz arttırımları, arttırımları özellikle yılın ikinci çeyreğine giderken o kadar da şey beklenmiyor. Bu arada Fed'in yüksek faiz arttırmasını beklemelerinin en önemli nedenlerinden bir tanesi yüksek gelecek diye düşünmedikleri bilançoların yüksek gelmesi. Mesela Vodafone'da bir nokta iki milyar dolar gelecekten sanılmış, on bir nokta yirmi sekiz milyar dolar gibi bir bilanço gelmiş. Bu bilançoların iyi gelmesi Fed'in elini kuvvetlendiriyor. Bu bilançoların iyi gelmesi şirketlerin o kadar da zorda olmadığı ve Fed'in faiz arttığında resesyon bir duraklamaya girmektense diğer ülkelerden ayrışacağını gösteriyor. O nedenle yetmiş beş yüz aralığı önemli. Tabii ki pazartesi günü, daha bismillah yani dün iki gündür. Odessa limanının vurulması, Rusya tekrar enerji krizinin ortaya çıkması, enerji, tahıl ve madenlerin yukarı çıkıyor olması bu etkileyecektir. Ama Fed'in asıl problemi enflasyonu baltalamak olduğu için altın Fed'in kuvvetli bir şekilde veya enflasyonu daha önemseyecek şekilde hareket ettiğini görürse o zaman bir e, hem pandeminin gelmesi hem de savaştan dolayı bir saklama aracı olarak hareket edebilir. Ama dediğim gibi bu üç, bu üç gün kritik. Zaten inanılmaz dengesiz, inanılmaz böyle garip. Sonuçta baka, baktığınız zaman kriptoda mesela bir pozisyon açtınız, Ethereum gittiniz elli tane Ethereum aldınız bin beş yüz dolar ya da bin beş yüz elli dolar. Baktığınız zaman bin dört yüz seksen dördü gördünüz, bin dört yüz doksan dördü gördünüz, bin beş yüz biri gördünüz falan. Ama orada böyle sakin kalmak zorundasınız. Formasyona bakmanız gerekiyor. Grafiklerde baktığınız zaman yükseğe çıkıyor, biraz aşağı iniyor. Low, higher high, lower low mu yapacak? Yoksa high low, lower high mi yapacak? Yani o, bu, bu böyle bu grafiği okumanız lazım. beş dakikalıkta, on beş dakikalıkta, bir saatlikte, dört saatlikte formasyonları aramanız lazım. Bir günlük formasyonlar birazcık daha uzak durur ama dediğim gibi kontrol etmeniz lazım. Dolar endeksinin nerede sıkıştığına bakmanız lazım. Euro dolar paritesine bakmanız. Şu anda emtialar dediğim gibi bir anda böyle bakın E, Rusya'nın vurması bir anda her şey şey oldu. Normalde pandemi çıkacak olduğu için üç dört tane hisse senedi farklı. Bu arada S and P beş yüzde üç bin yedi yüz ellide önemli böyle bir boşluklar ve bir fiyat aralıkları oluşmaya başladığı için S and P beş yüzün oraya doğru inme ihtimaline dikkat çekiliyor. Bir S and P beş yüze de bakalım. S and P beş yüz ve Nasdaq'a da bakalım. Çünkü daha çok Bitcoin orayla korele gidiyor ve altınla. Şu anda altınla bağını biraz koparttı. Eğer altında bir sıçrama olursa Bitcoin'i ve diğer şeyleri de yanında çekecektir. S and P beş yüz'e bilmem ne yanında çekecektir. O yüzden gerçekten dikkatli olunması gereken bir yerdeyiz. Ee, baktığın zaman Euro, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen haberler önemliydi. elli baz puanlık bir artış önemliydi ama daha sonrasında bu Rusya ile olan krizin tekrardan alevlenmesi, İtalya'daki hükümetin çökmesi, e, bu önce işte güvercin gibi davranıp ondan sonrasında insanların kademeli faiz artışı, yüksek faiz artışı anlamına gelmiyor demek değil. Yüksek faiz artışına devam edeceğiz demesi. Enflasyon, büyüme rakamları, bu hafta Amerika'nın büyüme rakamları gelecek. Eğer iki çeyrek boyunca daralma olursa e, sözlük anlamıyla resesyon olacak ama sözlük anlamıyla resesyon e, olmasa bile sonuçta bana göre Yellen'ın konuşmaları, bu insanların konuşmaları birazcık daha bunların resesyonu kenara attıklarını ve bir şeyler yapacağını gösteriyor. E, faiz arttırımına ben, e, yüksek faiz arttırımına ben kesin gözüyle bakıyorum. Gerçekten orası önemli diyerek böyle noktalıyım. Biraz kafanızı şişirdim, azıcık kafanızı şişirdim. Önemli bir şey olursa yayında oluruz. E, gerçekten kritik bir dönem. Ben e, özellikle profesyonel olmayan traderların, ya bir de şöyle de bir şey var, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Aldı, uçtu, gitti falan gibi böyle şeyler söylüyorsunuz. yüz dolarlık, iki yüz dolarlık düşüşlerde veya çıkışlarda e, battık çıktık diyorsunuz. Gerçekten kripto paraların bu, bu değil arkadaşlar. Bu değil. Bu değil gerçekten. Yüksek düşüşlere, yüksek çıkışlara alışkın olmanız lazım. Yüksek çıkış olduğu gibi bu Nasrettin Hoca'nın kazanın doğurduğuna inanıyorsun, öldüğüne neden inanmıyorsun'a tamamen aynı şey. Burada hazırlıklı olmak zorundasınız maalesef ki. Ve o nedenle de birini suçlamak yerine gerçekten belli şeylere bakmanız lazım. Doğrulayıcı yerlere, okumalara falan. Ama şu anda bir aralıkta sıkışmış olan bir şeyden dolayı yüz dolar, iki yüz dolar kaybetmeyi göze almanız lazım. Riskiniz, reward'unuz, R R dediğimiz bu. Mesela ben bir işlem açarken illa bunun bütçeyle alakası yok. Ben bir şey açarken o zaman hani ne kadar kaybedersem üzülürüm, ne kadar kazanırsam sevinirim. Ama kaybetmek benim için daha büyük bir odak. Yani ben kaybımı göze aldığımda kazanmanın yolunu açıyorum. Kazanmayı göze aldığımda kaybetmenin yolunu kapatmıyorum. Çok önemli. Gerçekten. Ve eski yöntemlerle daha önceden mesela yaptınız yaptınız tutmadı. Ya bir de şuna güldüm. Ya bayıldım ya buna. Adamın bir tanesi bana yazmış. Bir senedir sizi takip ediyorum. iki milyon zararım var. iki milyon zararı olan birisi YouTube, eğer YouTube üzerinden iki milyon zarar edecek kadar bekliyorsan ve kendini geliştirmiyorsan o zaman kusura bakma güzel kardeşim, günde bir kere ben sana bin beş yüzden al bin altı yüz elliden sat desem, benim dün kaç kere işlem açıp kapattığımı size söyleyeyim. on dokuz. Ben on dokuz kere size açıp şey mi diyeyim? Açtım, kapadım, açtım, kapadım, açtım, kapadım mı diyeyim? Ben üç ila altı arası veya gece kalkıp buna bakıp grafikteki aralıkları bulmaya çalışıyorsam elimden geldiğince size faydalı olmaya çalışırım. Ona bir şey demiyorum. Ama on sekiz on dokuz kere açarken ben, siz kaçınız benim açtığım yayını yakalayacaktı? Kaçınız yakalasa da o anda yapma cesaretini gösterecekti? O nedenle suçlaması çok kolay. iki milyon, üç milyon falan kaybedildiğine de ben kesinlikle inanmıyorum. Tabii ki de bakın benim de o sert düşüşü eğer otuz sekiz bin dolarken yirmi bin dolara düşeceğine biz Muhammed'le karar vermemiş olsaydık benim de yüzde seksen, yüzde yetmiş pozisyonlarım erirdi. Ama biz baktık, istişare ettik, gördük ve buna karar verdik. O nedenle ve ben şunu söylüyorum. E, bu saçma sapan insanların birbirleriyle kavgaları, laf çakmaları falan. Durumlar kötüleştiğinde herkes birbirine saldırıyor. Durumlar iyileştiğinde emin olun sizden nefret eden, bana bu lafları söyleyenler Beste ablacım, canım, cicim diye bana yağcılık yapacaklar. Ben gerçek ve samimi insanlarla yola ilerlemek istediğim için sürekli iki yüz kişi, üç yüz kişi, beş yüz kişi, dört yüz kişi sürekli bloklanıyor ve kanaldan atılıyor. Çünkü ben gerçekten iyi niyetli insanlarla bir yola çıkmak istiyorum. Öyle bir salak saçma herhangi bir insanlarla kavga etmek gibi bir şey yok. Benim de moralimin bozulduğu, benim de kayıplarımın olduğu zamanlar oluyor. Benim aklımdaki tek şey şu. Ben çalışacağım, ilerleyeceğim, kulak asmayacağım bunlara ve yoluma bakacağım. Lütfen siz de böyle yapın ve kendinize dikkat edin. Maskenizi falan takın. Ee, ve arada bir de benim böyle millete atar geçtiğime alışın. Çünkü bu kanalda böyle şeyler oluyor. Ee, her şeyin büyüdüğü pis bir savaştayız. Ee, bugün yapılan yani iki, bu Odessa limanının vurulması falan gerçekten tam tinetsiz Rus muhabbetini gösteriyor. Ve daha bu işler karışacak. Çünkü enerji Rusların elinde ve bugün Almanya doğalgaz santrallerini, kömür santrallerini tekrardan aktive edeceğini duyurması buna. Çünkü Avrupa artık enerji anlamında bu manyaklara bağlı kalmak istemiyor. O yüzden burada Çin'in Çin önemli, Çin'in emekliyor olması, Çin'den gelecek olan gayrimenkul krizi, bu sermayenin Amerika'ya dönmesi oldukça etkili. Çünkü biliyorsunuz biz Dragon Index var.
Golden Dragon Index var. Çinli firmaların Amerika'da nerede işlem gördükleri ve ne seviyede olduklarına dair. Gerçekten önemli. Bu hafta bir sürü aduket çekilen şey göreceksiniz birbirine. Ve e, maalesef ki biz artık haftayı, biz artık şeyi tamamlıyoruz ve bizim enflasyon rakamları, enflasyon raporu var bu arada, ona da bakacağız. Enflasyon raporunda büyük ihtimalle tahminler yukarıya doğru çekecek. Çünkü tarım enflasyonunda buğday fiyatları ve e, tahılların fiyatları düşüyor olsa bile, düşüyor olmasına rağmen bize tarım enflasyonu yüksek gelmişti. Şimdi daha da fazla. Ben gerçekten Ağustos ayındaki enflasyonun yüzde seksen sekiz böyle doksan bandına kadar gelebileceğini düşünüyorum. Dikkat etmekte fayda var dediğim gibi. Sepet, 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 sepet. E, ve elinizde hangi yatırım aracı olursa olsun, e, lütfen onun fiyatı düşerken daha düşüklerden alıp birazcık daha e, ortalamanızı düşürmeye çalışın. Ve e, gerçekten de e, kritik bir dönemde olduğumuzu da unutmayalım diyerek kapatayım. Görüşmek üzere.